Gel gel, arabaya yaklaştık biz. Gel gel, yakacağına doğru gel.
Dur önüne.
Arabayı alıyorum ben.
Dur önüne.
Çek sağa, çek.
Kır, kır, Önüne kır, önüne kır.
Çek. Çek sağa. Çek sağa, çek.
Önüne kır, önüne kır, önüne kır.
Çek. İt. İt. Kıpırdama. Kıpırdama. İt. Sen. Ver lan silahı.
Yarrak kafası.
Aç.
Amına koydum bunun ateş ver. Sus lan. Yarrak kafası. Başka kimde silah var? Başka kimde silah var? Bu konvoyu bırakmam. Tamam, vallahi bu konvoyu bırakmam. Geç şöyle. Bak araçlara. Tamam. Maganda mısınız? İn aşağı in.
Düğün varsa söyleyin.
Herkes aşağı insin.
Yok abi, yok ya.
Ondan mı var?
Gerçekten yok ya.
Araçta bunlar, herkes aşağı insin. İn aşağı.
Tamam.
Yok gerçekten.
İn aşağı. Abisi yok ya.
Arabaya bin abi.
Abisi yok.
Sakin.
Abisi yok. İn aşağıya. Herkes insin aşağıya. İn. Çek.
Yok yok, buradan var. Geç gözaltına alırım kendini. Geç.
Kardeşim karışma. Bana şey etme. Bekle.
Bin çocuğum, arabana bin sen.
Gel sen abi.
Ya.